Tek başıma alkışladım gitmiyor.
Bir arkadaşlar bir geri gelin arkadaşlar.
Böyle olmaz. Bizim yanımızdan alın.
Evet, şöyle köşede durmanız lazım.
Ya da eğilin tamamen.
Eğilin.
Evet, merhabalar. Mehmet. Yasmin merhaba. Hayırlı olsun.
Merhabalar, nasılsınız?
Neler söyleyeceksin babanla ilgili?
Babanız evleniyor birazdan.
Sen biri evlenmeden galiba sekiz geliyor.
Bu tarafa doğru
after geliniyor arkadaşlar.
After geliniyor.
Teşekkür ederiz.
Tamam, sola doğru böyle
arkadaşlar kaydı keselim mi? Kaydı keselim.
Merhaba, hayırlı olsun diyelim tekrardan. Neler söyleyeceksiniz?
Abi yavaş abi, ben sana mesaj
Arkadaşlarımız,
Adam yüz elli bin lira kar zaten. dokuz yüz elliye bırakıyorum arabayı.
E, tamam, ne
Tamam, vermiyor ki.
Kim vermiyor? Fotoğrafını çekeceğim ben.
İlanı atacak, satamazsa ben alacağım.
Satamazsam değil.
Sen kaça koyacaksın ilanı?
bir milyon yüze koyacağım. Arabanın ilanında bir iki yüz lira var.
Yok yok.
Böyle alalım.
Sezin merhabalar, Sezin Hanım.
Nasılsınız?
Hayırlı olsun diyelim.
Babanız evleniyor tekrardan. Neler söyleyeceksiniz?
Darısı Sadi'nin başına.
Ömer, Ömer.
Abi dur bir saniye.
Evet, Sadi merhaba.
Evet, merhaba.
Nasılsın? Hayırlı olsun diyelim. Neler söyleyeceksin?
Baban evleniyor tekrardan.
Çok kısa birkaç kelime.
Müsait değil. Teşekkür ederim.
Aldım.
Hadi görüşürüz.
İşimiz
Ses alıyoruz oğlum. Allah Allah.
Diyorum sana.
Yakınlaştırıp mı çekiyorsun?
Yüce, buraya geldim mi bırakma. Tekrar merhaba. Bir şeyler
Merhabalar.
İmam nikahı da kıyıldı az önce.
söylemek ister misiniz? İmam Nikah, evet.
Neler söyleyeceksiniz Yasmin Hanım?
Teşekkür ederim. Bir şey söylemek.
İlk başta siz de onaylamıyordunuz evliliği. Şimdi evleniyorlar.
Yorum yapmak bizim haddimize değil, üzgün.
Siz neler söyleyeceksiniz Yasmin Hanım?
Teşekkürler, hayırlı olsun. Siz Yasmin Hanım bir şey söylemeyecek misiniz?
Kardeşim çok güzel konuştu.
Gerçekten.
Sizin ilişki nasıl gidiyor Poyraz Bey'le?
Kıyıldı az önce.
İmam nikahı, evet.
Neler söyleyeceksiniz Yasmin Hanım?
Teşekkür ederim. Bir şey söylemek.
İlk başta siz de onaylamıyordunuz evliliği. Şimdi evleniyorlar.
Yorum yapmak bizim haddimize değil, üzgünüm.
Siz neler söyleyeceksiniz Yasmin?
Teşekkürler, hayırlı olsun. Siz Yasmin Hanım bir şey söylemeyecek misiniz?
Kardeşim çok güzel konuştu.
Gerçekten. Sizin ilişki nasıl gidiyor Poyraz Bey'le soralım.
Dikkat edin, düşmeyin.
Ufukta var mı bir evlilik? Babadan sonra sizi de verir miyiz?
Bundan sonra ben de.
<laughs> Değil mi?
Dur bir müsaade edin geçsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sonra iki, iki diye geri mi çekiyoruz?
Tek başıma haksızım.
Bir arkadaşlar bir geri gelin arkadaşlar.
Beyler böyle olmaz. Bizim yanımızdan alın bari, olur mu?
Evet, şöyle köşede durmanız lazım.
Biraz daha geriye doğru. Ya da eğilin tamamen.
Eğilin.
Evet, merhabalar.
Efendim hayırlı olsun diyelim Mehmet Ali Bey.
Mehmet Ali Bey,
Neler
Merhaba.
hayırlı olsun.
söyleyeceksiniz?
Teşekkür ediyoruz.
Bayağı.
Evet, iki dakika bir durabilir miyiz?
Evet, neler söylemek istersiniz?
İki dakika.
Kısa burada bitirelim istiyorsanız röportajımızı.
Düşüncelerinizi alalım, mutluluğunuzu ortak olalım.
Yani
Çok teşekkür ederiz. Mutluyum.
söyleyeceklerimizi eyleme dönüştürdük.
Neler hissediyorsunuz?
E,
Söyleyeceğimiz bu.
Tamam. İleri.
Yani ben ilk defa evleniyorum, onu biliyorum. <laughs>
Siz neler söyleyeceksiniz Gülseren Hanım?
Teşekkür ederiz. Mutluyum. Sonunda oluyor.
evet, süreçten biraz bize bahseder misiniz? Bazı kötü anlar yaşanmıştı ama.
Misafirlerimiz bekliyor. Artık artık evleniyoruz.
İmam nikahı da kıyıldı. Bir destek oldu mu?
Kadının fendi.
<laughs> Teşekkürler.
Kadının fendi oldu.
Çok teşekkür ederim.
Kadının fendi Mehmet Ali'yi yendi mi bu sefer?
Dikkat edin Mehmet Ali Bey.
Evet.
Mehmet Ali Bey, şahitler kim olacak efendim?
Şahitler damat.
Serdar Ortaç'ı duyduk ama doğru mudur?
Dikkat edin arkadaşlar.
Serdar gelecek. Eğlen. Şaraplar. Teşekkür ediyoruz.
Bayağı.
Evet, iki dakika bir durabilir miyiz?
Evet, neler söylemek istersiniz?
Çok kısa burada bitirelim istiyorsanız röportajımızı.
Düşüncelerinizi alalım, mutluluğunuzu ortak olalım.
Yani
Çok teşekkür ederiz. Mutluyum.
söyleyeceklerimizi eyleme dönüştürdük.
Neler hissediyorsunuz?
E,
Söyleyeceğimiz bu.
Tamam. İleri.
Yani ben ilk defa evleniyorum, onu biliyorum.
Siz neler söyleyeceksiniz Gülseren Hanım?
Teşekkür ederiz. Mutluyum. Sonunda oluyor.
evet, süreçten biraz bize bahseder misiniz? Bazı kötü anlar yaşanmıştı ama.
Misafirlerimiz bekliyor. Artık artık evleniyoruz.
İmam nikahı da kıyıldı.
Kadının fendi.
Bir destek oldu mu?
Kadının fendi oldu.
Teşekkürler. Çok
Kadının fendi Mehmet Ali'yi yendi mi bu sefer?
Dikkat edin Mehmet Ali Bey burada.
Evet.
Mehmet Ali Bey, şahitler kim olacak efendim?
Şahitler normal.
Serdar Ortaç'ı duyduk ama doğru mu?
Dikkat edin arkadaşlar.
Serdar gelecekti, uyanamadı.
Hı.
Gülseren Hanım, şahidiniz kim olacak efendim?
Maneviyatı biraz düşüktür arkadaşım.
En yakın arkadaşım.
O yüzden de hayatı boyunca yalnız kalacak.
Bir kırgınlık oldu galiba, siz şahit olarak söylediniz, gelmedi.
E söyledim işte ya, maneviyat yok onda.
Anladım.
O yüzden de hayatı boyunca yalnız ve yalnız kalacak.
Hayırlı uğurlu olsun Mehmet Ali Bey.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ay bu da dolu geldi ya.
Bana dediği gibi.
Vallahi.
Şey alıyoruz. Bütün kanallar abi.
Hepsi buradayız.
Tamam, ben zaten göndereceğim sana
Teşekkür ederiz.
İkinci gelinin de Sevgi Hanım yaptı. Ona da öncelikle teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Daha demin de dediğim gibi Gülseren Ceylan'ım, Gülseren Erbil oldum. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, demek ki sevgi her şeyin önüne geçiyor. Küçük tartışmalarımız oldu, büyük tartışmalarımız oldu ama artık her şey geride kaldı. Mutluyuz.
Ee, nasıl bir evlenme teklifi oldu peki? Sürece tam hakim değiliz çünkü.
Um, evet, evet ayrıydık, dayanamadık.
Ani oldu biraz.
Ee, ben de dedim ki artık hep birlikte olmalıyız. O da sağ olsun.
Bence ne kadar ani olduğu gerçeğini anlatalım mı?
Evet, bir vallahi.
Gece iki buçukta bana gelinlik sipariş ettiler arkadaşlar. Dün gece gece iki buçukta.
Yani be- beş günde falan yaptık.
Hı hı.
İlk adımı kim attı?
E tabii ki Mehmet Ali Bey. Ben de kabul ettim. Mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Artık Gülseren Erbil olarak after'a hazırsınız.
Artık Gülseren Erbil'im, evet. İnşallah güzel olur her
<laughs> Var mı
Balayı
şey.
başka soru?
planları yapıldı mı peki?
Yani şu anda öyle bir şey yok ama belki bir yerlere kaçabiliriz. Ya bizim öyle şeyler zaten geziyoruz devamlı.
Hı hı.
Mehmet Ali Bey'e tam şahidi sormuştuk. Serdar bir şahit yaptığını ama uyuyakaldığını, maneviyatsız dedi.
Yani şöyle şahit yapmak değil de onu da davet etti. Tabii gelseydi yakın arkadaşı olduğu için şahit yapacaktı ama yani gelmedi, olsun. Ee, ben onların arasında karışamam.
Hı hı.
Serdar.
Üzgünlüğünü size dile getirdim peki.
Evet, üzgün. Böyle şeyler tabii önemli şeyler.
Küçük bir davet tercih etmişsiniz.
Mehmet Ali Bey.
Sebebi var mı onun?
Evet, küçük bir şey çünkü ben gösterişi hiç sevmem.
Çok az kişi katıldı çünkü arkadaşlarınızdan.
Evet, hiç şey yapmam. Ünlü münlü çok istemedim. Mehmet Ali de öyle. Yani aslında anı bile olmayacak olsa gidip nikah dairesine imzayı atardık. Ben de hiç sevdiğim bir şey değil. Ama yine de küçük bir şey yaptık.
Tamamen aşk evliliği bence. Ben öyle gördüm az önce bahçede arkadaşlar.
Zaten iki yılda siz de şahitsiniz.
Evet.
Yani
İnşallah niceleri olsun diyelim.
Aynı tartışmalar yaşamaması için yeni kararlar alındı mı peki hakkınızda?
öyle. Yok, öyle şeylere girmeyelim. Mutluyuz.
Evlilik sözleşmesi çok konuşuldu. Var mı öyle bir şey?
Yok, öyle bir şey yok.
Peki.
Yeni bir sosyal medya
Teşekkür ederim.
İşte gördün mü?
hesabı açtınız. Ee, sosyal medyada birbirinize kısıtlama koyacak mısınız?
Teşekkür ederim, ben geçeyim. Ali kurtar beni.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar.
Çok teşekkürler.
Hadi.
Detay alalım.
Ne güzel pozlarım var.
Akif bir tık gelsene böyle.
Ne oldu?
Gülseren Hanım buradayız.
Seni de alalım mı arkasından? Fotoğraf çekiliyor.
Röportaj mı verecek?
Yok yok hayır o.
Benim
Beraber de alalım, birlikte alalım.
Evet, çok iyi anlaşıyorlar bence alın.
O çok sevmiyor kamerayı. Ben de sevmiyorum. <laughs> Hadi öpüyorum. Gel, gelirsin.
Ay ceketimin havada kaldı.
Nikah şahidi.
Bunun arkasında ne güzel pozlarım var.
Akif bir tık gelsene böyle.
Ne oldu?
Gülseren Hanım buradayız.
Seni de alalım mı arkasından? Fotoğraf çekiliyor.
Röportaj mı verecek?
Yok yok hayır o.
Benim
Beraber de alalım, birlikte alalım.
Evet, çok iyi anlaşıyorlar bence alın.
O çok sevmiyor kamerayı. Ben de sevmiyorum. <laughs> Hadi öpüyorum. Gel, gelirsin.